Selam Seda.
Selam İpek. <laughs> Nasıl bir zorluk Tanrım. Yani şu andaki şartlarımız herhalde Oscar Goes'u şeklinde olacak bizim için.
Evet, çünkü son bıraktığımız noktayı hatırlıyorsun değil mi zaten? Hani Albatros'tan sonra bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmadı. <laughs> Yani oradan sonra toparlayamadık zaten.
Ay, çok doğru söylüyorsun. İnan bana Albatros olayını unutmuşum ben.
Tabii canım, en son orada kaldık. Yani orada kaldık ve oradan sonra hani hakikaten şartları zorlayarak artık bir modunda şu an <laughs> azimle deniyoruz yani.
Ve podcastlerimizi çarşambaya kadar yetiştirebilmek için şu anda gece 12'ye dakikalar kala
Evet evet, tam bitirip böyle kılı kılına neyse perşembe oldu ama siz onu çarşamba sayın <laughs> falan diye yayın yapacağız diye düşünüyorum.
<laughs> şeklinde. Olsun, biz çarşamba kaydetmiş olacağız tüm albatroslara karşı.
Bence de hakikaten son bıraktığımız noktadan sonra bayağı engellemişler. Bayağı amaçlarına ulaşmışlar yani.
Bilinçaltı ne kadar ilginç değil mi? Hiç farkında bile değilim. Yani bir şey yaşadım, onu bir taraftarla bir yere atmışım.
Hı hı.
Konuyu da kapamışım üzerine. Ve ben şu andaki yoğunluğumdan kaynaklı olarak hani seninle olan, senin de yoğunluğun var çok fazla.
Hı hı hı.
Zaman çakıştıramadığımız için hani mücadele ettiğimizi düşünüyordum ama garip şeyler oluyor yani. En son noktada teknolojik cihazlarımızda güncellemeler geliyor, internetler kopuyor.
Evet. Evet, evet, şaka gibi ya.
E,
Yani en son başka bir tarafa bağlandım falan, alakasız bir yere. Hakikaten benim de şeyde aklıma geldi. Bugün bir düşündüm ya. Biz en son nerede kaldık? En son hangi bölümü yaptık diye düşünürken aklıma geldi benim de. Ben de unutmuşum. Ben de hani hakikaten böyle bir yoğunluktan, yok efendim bayram öncesiydi, yok efendim işte onun bilmem nesiydi, iş bitirme yoğunluğu falan diye düşünüyorum ama hakikaten bambaşka bir senaryoyla biz en son noktayı koymuştuk. Hatta toparlamak için de ekstra bir işte kayıt doldurmamız gerekmişti. Demek ki kaldığı yerden <laughs> aynen devam ediyor. Albatros internete dönüşmüş.
Ne söylemiştik ki hani Albatroslar üstümüze uçmuştu. Onu da hatırlamıyorum ama şu an hatırlamak istemiyorum.
Evet.
Yani çarşamba gecesini bitirmemize dakikalar kalırken hani evin içine girecek albatroslarla mücadele etmek istemiyorum.
Doğru Doğru söylüyorsun ama şey Asayiş Berkemal şu anda ben de hani köpeğimle birlikteyim şu an çekimde ama sessiz sessiz uyuyor yanımda, bir şey olmadı yani. Hani Albatroslar kadar şey çıkmadı. <laughs> Kötü niyetli. Ben o zaman sakince dinleyeyim burada, siz sohbet edin dedi yani.
Benim içeride 2 tane kedi, 2 tane küçük çocuk var ve her an albatrosa dönebilirler.
<laughs> Tamam tamam. O zaman hemen ben hızlıca kart çekeyim. <laughs> Panik oldum şu an.
<laughs> Evet, bal kabağına dönmeden önce.
Evet evet. Şimdi bu sefer böyle bir kart var önümde. Değişik bir kart. Yani değişik dediğim aslında hani bir çektim ben seninle konuşurken kartı ve karşıma çıkan kart aslında sana okuyayım. Yaşam tecrübesi yazıyor. Baş melek Şamuel yazıyor kartta. Ben Şamuel'i çok severim bu arada. Onu da hani başlamadan önce söyleyeyim. İsmail İsmail diye bir şey vardır. Büyüklerimiz söylerdi, hiç denk geldim bilmiyorum. Kayıpları bulan melektir Şamuel.
Evet, çocukluğumdan beri annem öyle yetiştirdi.
Ve hani bir aynen öyle.
<laughs>
Ben de aynı durumda. Dolayısıyla çok severim. Hani bizim de ailede en çok bilinen meleklerdendir Berksan'la aramızda. Ya İpek Şamuel'e sorsak ne? Oradan şemsiye çıkar, buradan kaybettiğimiz bir şey çıkar. Hiç de yanıltmadı şu ana kadar bizi sağ olsun. O yüzden hoşuma gitti. Kartımızın konusu yaşam tecrübesiymiş. Altında da der ki, önemli bir olay, değişime neden olan güçlü bir itiraf, kanatlarını açmanın vakti geldi. Albatros'a atıfla. <laughs> Ne dersin, güzel kart değil mi?
<chuckles> Yine bir kanat dendi, benim içim böyle bir garip oldu.
Ama çok güzel sonu. Yani kanatlarını açmanın zamanı geldi kısmı aslında bu dönemi anlatmıyor mu? Yani hepimiz böyle kanatlanıp uçası gelen ve hani koşan vaziyetlerdeyiz. Ben kimle konuşsam bu şekilde. O yüzden bence tam da bir yaşam tecrübesinin başlangıcında geldi kart. Güzel konuşulur bunun üstüne Seda. <laughs> Hadi başlayalım.
Bak ne diyeceğim. Hani şu İsmail İsmail olayı var ya, o şeyi kaybettiğimizde.
Hmm. Hı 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 hı.
Çok ilginç bir şey, deneyim diye düşünüyorum. Mesela 3 defa o çekmeceyi boşaltıyorsun. Ya da işte kıyafet dolabının o rafını defalarca bakıyorsun.
Hı hı.
Ama İsmail İsmail dediğinde o kıyafetlerin arasında böyle hatta üstten ikinci gayet bulunabilir bir yerde aradığın objeyi buluyorsun.
Evet.
Çekmecende aslında hani bir yerde böyle kenara kaymış o aradığın şeyi bulabiliyorsun. Aslında birazcık da şunu göstermiyor mu? Tabii ki hani böyle bu ütopik bir şeyler de ekleyebilirim üzerine, bir paralel evrene gidiyor geliyor. Hani ben çağırıyorum.
Hı
<clears throat> Şeytanın dilini mi bacağına bir şeyini bağlıyoruz ya. Ondan sonra ondan dolayı geri getirdiler gibi böyle şeyler de kurgulayabilirim ama şu da var.
hı.
Sahip olduklarımızda bilincimizi odaklamakla alakalı bir çağrı yapıyoruz aslında.
Hmm, doğru söylüyorsun.
Ve
Aslında kanalize olmaya başlıyorsun oraya. Dikkatini topluyorsun belki de.
Evet, evet ve o odaklanmayı yaptıktan sonra aslında sahip olduğun şeyi, aradığın şeyi çok daha kolay bulabiliyorsun. Burada yaşam tecrübesi kelimesi bana çok ilginç geldi. Çünkü hepimiz bir şeyler yaşıyoruz. Bak, albatrosları bile unutmuşum ben.
<laughs> Doğru söylüyorsun. Sanki böyle aylar öncesiymiş gibi geliyor zaten düşündüğün zaman. Öyle değil mi? Yani ben şey gibi mesela bugün konuştuk. İşte Ramazan ayının sonuna geldik. Yani son günü. Bu dün hatta bir arkadaşlarımızla buluşmuştuk. Bundan önceki görüşmemiz Ramazan'ın, yani millet oruca kalkacakmış ertesi gün biz buluştuğumuz akşam. Şimdi de işte sonunda neredeyse buluştuk ve ben de o ara sorsam bir hafta. Yani en son ne zaman görüşmüştük dediğinde geçen hafta değil miydi ya diyebilecek kadar hızlı geçmiş bu süreç. O yüzden bu çok çok da değişik bir akış var. Yani şey değil bu. Her zamanki yoğunluk ya da her zamanki o koşturmaca. Ay o kadar yoğunduk hiçbir şeyin farkına varamadım gibi bir his değil ama. Çok değişik. Yani arada bir sürü şey oluyor ama o bir sürü şeyin olduğu zaman sanki bir hafta. Bir zamanda bir algısal durum değişikliği var diye hissediyorum bu dönemde. Sorun başını unutup devamına <laughs> gelelim.
Ha, <laughs> Bugün bir arkadaşım bana bir şey gönderdi. Böyle işte arkadaşlık edinmeyle alakalı böyle animasyon yapmışlar ama ya, çok konu var. Hani buradaki animasyon yabancı kaynaklı tabii bir animasyon. Çok güzel bir şeyden bahsediyor. İşte sosyal çevrenin giderek azalmasından, artık sosyal çevreye enerji yatırımımızın gerilemesinden bahsediyor. Ve orada bir örnekleme yaparken demiş ki artık lisedeki o ders çıkışında olan o zamanın yavaş aktığı dönemler olmuyor hayatımızda ve o zaman bir şeyler değişmeye başlıyor. Çünkü bir şeyler yapmak isterken işten çıktığında çocuklarla vesaire hani bir yerden sonra o kadar yoruluyorsun ki elinde ya televizyon kumandası ya sosyal medyayla bir kanepeye hani nefes alabilmek için uzanıyorsun diye bir tanımlama yapmış.
<laughs>
Şimdi gerçekten aslında yaşlanmak acaba zaman kaybı mı diye <laughs> İnsan da bir kenara koymuyor değil yani.
Hmm.
Hepimiz o sonsuz zamanları da özlüyoruz.
Evet, doğru. Yani şey o yaşam tecrübesindeki tecrübe kısmı arttıkça herhalde yaşamın önemi de mi artıyor diyeyim ya da hani andan aldığın o duygudan farkındalıkların da arttığın için belki de sen tutmak istiyorsun. Bir şeyler daha çabuk akıyor. Yani şey gibi bu. Hani çok para olur. Bilmezsin hesabını ve sonuna kadar devam edersin.
Sonrasında böyle bir saniye ya çok mu harcadım dediğin dönem hani fütursuzca harcamaya devam edersin gibi bir durum. Şey geldi aklıma bir tane dizi ya da film emin değilim. Sadece fragmanını izleyebildim. Hep izleyeyim diyorum bir türlü izleyemiyorum. Onun da konusu şey m, zamanını harcayarak bir şeyler satın alıyorsun. Herkesin belirli bir zamanı var. Atıyorum 50 sene. Sen diyelim ki çok güzel bir yemek yemek istiyorsun lüks bir restoranda. Ödemeyi zamanınla yapıyorsun. Yani hayatından atıyorum 3 seneyi veriyorsun restorandaki yemek için. Çok enteresan bir konu. Ya bunu izleyeyim falan diyorum.
Çok iyi.
Hep kalıyor. Bunun gibi bir şey aslında. Yani keyif, çok keyifli bir yemek. İşte hatta böyle şey yapmışlar. Bir okuma aleti gösteriyor. Adam bileğinin içini açıyor. Bileğin içinden okuyor. Pıtı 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 düşüyor seneleri falan. Yemeğin ama çok lüks bir restoranda yemek yiyorsun. Çok çok şey bir algı geldi bana. Ya evet çok ütopik. İnanılmaz bir distopya ama bir o kadar da, evet, bir o kadar da onu diyecektim tam.
Bence çok realistik İpek yani. Yani değil. Gayet realistik. Şu anda yaptığımız şey o. Güzel bir yerde tatil yapmak, yurt dışına çıkmak için oturuyoruz, aylarca çalışıyoruz, o parayı biriktirelim de hani gidebilelim diye. Ve burada hani şeyden üretmek üzere yapılan kaliteli çalışmaktan bahsetmiyorum.
Aynen öyle. Hı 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 hı.
Onun parasını toplamak için yapılan hani böyle bir zaman kaybı içeren bir çalışmaktan bahsediyorum.
Evet doğru.
Bayağı zamanımızı ödüyoruz biz.
Yani kesinlikle ve o kadar çok şey insan var ki şu ara etrafımda. Yani bu kadar ya ben öyle denk geliyorum bu ara ama öyle denk geldiğimi düşünmüyorum. Çünkü zaten bir sürü insanla hep konuşurdum bir şekilde ve bu kadar insanlar farkında değillerdi eskiden sanki. Kimle bir araya gelsem kimse siyaset konuşmuyor. Kimse ne bileyim işte yok o felaketler bugün aman da ekonomi şöyle kötü değil biliyor musun? Genelde konuşulanlar ya bu olmamalı ya. Ya ben bunun için gelmiş olamam. Ya da ya artık bana keyif veren şeyler yapmak istiyorum. İşte ne yapsam gibi. Herkes de bir aslında o hoşuma giden bir şey bu benim. Çünkü bu şey demek, o kapalı kutu içerisinde, kapalı sistem içerisinde değil, sorgulamaya geçtiğin bir süreç ve hani sana gösterilen ya da gösterilmek istenene doğru ilerlemeyip sorgulayıp gerçekten istediğini ya da istediğinin ne olduğuna gittiğim bir süreç ve bu benim çok hoşuma gitmeye başladı ve az buz da değil. Evet zaman akıyor, zaman çok hızlı. Hani o bir hafta gibi geldi belki o bir ay. Ama o bir ay içerisinde muhatap olduğum istisnasız herkes bambaşka bir şeyler konuşuyordu ve bu beni çok umutlandırdı, biliyor musun? Yani yaşam tecrübesi kartı gözümün önünde çekmiyorum da onu. O yaşam tecrübesindeki kısma odaklanıyor aslında insanlar. Yani ben yaşamı ne kadar tecrübe ediyorum, ne kadar nüfuz edebiliyorum, bunu sorgulamaya geçmiş durumdalar. Bu sanki kanatlarını açmanın vakti geldi diyordu ya kartta. Galiba vakti geldi ve hani o vaktin de farkında insanlar.
Peki o zaman sana bir soru sorayım.
Buyurun.
Herkes hani aradığım hayat bu mu derse ve bir şeyleri hani değiştirmeye, özüne ulaşmaya kalkarsa biraz düşünelim.
Hı hı.
Herhangi bir sektördeki nöbetleri kim tutacak, arabaları kim sürecek, <chuckles> ekmekleri sabah.
<laughs> Herkes arsasını alıp bir <laughs> konteynerde yaşamaya başlayacak. Doğru söylüyorsun.
Hı hı.
<laughs> Bu da mantıklı bir bakış açısı ya. Evet ama belki de herkes de değildir zaten. Yani şöyle söyleyeyim, belki de hani o kısmı bilemiyorum tabii ki. Belki benim bakış açım ve algım etrafımda öyle insanları topluyordur. Hani aynı frekans mantığıyla ilerliyorum. Belki bu yüzden duyuyorumdur. Belki duymam gerekiyordur diyorum. O kadar da değildir ya. Yine hani işleri yapacak birileri bulunur diye düşünüyorum hani. Ama bilmiyorum, bunun cevabı bende de yok. Yani herkes aydınlanırsa ya da herkes bir kere herkes düze çıkamayacak herhalde diye düşünüyorum bir taraftan da. Yani daha önce de konuştuk ya, böyle bir hani bunu şey anlamda söylemiyorum. Belki de çıkmamalı yani herkes işte tek bir meslek yapıp ya herkes marangoz olduğu bir dünya nasıl mümkün değilse herkesin de bir anda aman da ben özüme döndüm de hayatın anlamını buldum demesi ya da aynı farkındalık frekansına ya da aynı farkındalık düzeyine ulaşması namümkün gibi geliyor. Doğru cevap mı bilemiyorum ama.
Ya burada iki tane olasılık var. Bir zaten senin söylediğin olasılık. Diğer olasılıkta da sistemin yıkılması var. Yani şu anda kurduğumuz sistemde sabahın beşinde birilerinin kalkıp ekmek yapması veya işte o koştura koştura gidilen iş yerlerine insanları taşıyacak otobüsleri kullanması vesaire gibi gerekiyor.
Hı hı.
Yani sistemin buna ihtiyacı var ama bizim de o sisteme ihtiyacımız var. Yepyeni bir sistem kurulacak. İşte orada ben birazcık yapay zekalardan, robotlardan umutluyum. Onlar gelirlerse hani bu tarz rutinleri sürdürebilmek için o enerjiyi yükleyebileceğimiz bir şeyler olacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çok ütopik gözüküyor ama <chuckles> beklentilerim Terminatörle yüzleşebilmek <chuckles> niyetiyle.
Yok. Evet. <laughs>
İkinci kısımda ise senin söylediğin gibi. Evet, hepimiz yükselmeyeceğiz. Yani hepimizin durması gereken, yaşaması gereken tecrübeler farklı.
Ve burada da işte eğer herkes bunu yaşamayacaksa içimizde çok büyük bir yalnızlık korkusu olacak. Çünkü sevdiklerimiz gelmiyorsa gittiğimiz yerde sevdiklerimize ne olacak?
Ya doğru. Bu yapay zeka ile alakalı kısım için de çok enteresan bir şey geldi aklıma sen anlatırken.
Onlarla devam.
Bir oyun vardı PlayStation'da, hala da var zaten. Ücretsiz bir oyun. Genelde PlayStation bu tarz oyunları, bu arada çok güzel bir oyun. Ücretsiz olmasına karşın ismini şu an asla hatırlamıyorum ama bir yapay zeka Android'lerin de olduğu bir evren ama Android'ler işte robotlar daha doğrusu senin satın alabildiğin işte ne bileyim eşin yok diyelim ki işte seçip alıp evinde çocuğuna bakacak bir eşin olarak yaşıyor ya da işte ne bileyim hizmetçin olarak yaşıyor ama hep sana hizmet eden ya da senin istediğin programlama üzerinde giden bir durum. Ve belirli evrende yaşayarak belirli kurallar var. Bazıları da isyan ediyorlar. Çünkü duyguları var. Hani yapmak istemiyorlar ve bunu devam ettirmek istemiyorlar. Küçük anketler var oyunun içerisinde. O küçük anketlerde de sana şey soruyor. Böyle olsaydı ne yapardın? İşte bir Android ten çocuğun olmasını ister miydin? Atıyorum şöyle bir hani çok çok ufak tefek quizler yapıp sanki bir anket yapıyor gibi. Yani hani pazar araştırması yapıyorum ben gibi. Çünkü hem grafikler çok güzel oyundaki hem gerçekten oyunun kurgusu konusu çok güzel. Böyle bir oyunu hani ücretsiz açıyor olmasının bir sebebi olmalı. Yani hani bu da bu diye düşünüyorum.
Şey, hani Human Genome Project için DNA örneklerinin toplanması gibi.
<laughs> Aynen öyle.
Hazır mısınız? Biz geliyoruz.
Biz geliyoruz aynen ve hakikaten o kadar güzel bir kurgu yapmışlardı ki yani insanların işte ne bileyim yaşadıkları duygusal travmalar, mesela bir tane çocuk var, babası işte annesini kaybetmişler, babası inanılmaz içiyor ve çocuğa şiddet uyguluyor, kız çocuğuna. Orada da bir tane bakıcı robot var. Bakıcı robot en son artık dayanamayıp kızla birlikte kaçıyor evden. Kızı kaçırıyor. Ve işte o robotların isyan ettikleri alana gidiyorlar falan böyle. Hani öyle duyguları olan ve birleşen, işte koruyan, kollayan bir yapı o yapay zekalar ve hani bunları hissedebildikleri için isyan ediyorlar aslında insanların duyarsızlığına. Çok güzel bir oyun yapmışlar.
Peki, çok paranoid bir yapı geldi aklıma. Düşünsene eve yardımcı birini alıyorsun ve kocana aşık oluyor falan.
Evet evet, çok kurgu var zaten, aynen öyle. Yani birçok modeli ve birçok şeyi işlemişler. O yüzden orada bir sorgulamaya gidiyorsun ve bunlar da sorular arasında var biliyor musun? Hani böyle olsa işte bir robota aşık olmak sana neyi hissettirirdi falan ya da hani bunu düşünür müydün, sence olası mı falan gibi anketler var arada. Çok enteresan gelmişti bana, galiba 2 sene önce belki sen oynarken izlemiştim.
Bak ama benim takıldığım yer hani kocanın ona aşık olması değil, onun kocana aşık olması.
Hmm, ters olgu, doğru doğru, vardı.
Çok rahat, evet, seni çok rahat imha edebilir.
Vardı.
Evet ya 2 ya da 3 sene önce oynarken belki sen izlediğim için çok net case'leri hatırlamıyorum ama böyle case'ler de vardı. Cinayet işleyenler falan da vardı aralarında zaten ama orada da öyle bir kurgu yapıyor ki zaten o cinayet işleyen de şeyi sorgulatıyor sana. Kim haklı? Hani aslında duygular tarafında. Dolayısıyla şey demek istiyorum. O da büyük bir kaos aslında. Çünkü bir taraftan baktığın zaman yapay zekayı da işte bizim sinir ağlarımız, bizim zihin yapımızla tasarlayıp üreten biziz. Dolayısıyla zaten hata insana mahsus derler ya. Dolayısıyla insanın yarattığı bir şeyde de hata payının olması çok yüksek. O yüzden bence o da birazcık insan gibi şey bir proje olurdu diye düşünüyorum. Ne diyeyim? Yamalı bir proje. Doğru kelime aklıma gelmedi gece <laughs> 12'ye doğru çıkmadı ama yani çok çok değişik.
<chuckles>
İki olasılık da hakikaten çok değişik olasılıklar söylediğimiz.
Şey var şimdi mesela insanı durduran bir yerde vicdani tarafı var. Sosyal anlamdaki kurduğu ilişkiler var. Ama evine aldığım bir yapay zekalı bir robot düşünüyorum. Ki şu anda mesela Siri'ler vesaire Alex'ler şeyler yapıyorlar ya, "Beni çok kırdın ama" diyerek kafamızı karıştırabiliyorlar.
Hı hı. <laughs> Hı hı.
Her adlı filmde de bunun bir örneği vardı. Şimdi buradaki tek başına aldığım bir kişiye bir sosyal, yani kişi bak hemen kişileşti bende yapay zeka.
Hı hı.
Buna bir sosyal yaptırım yok. Annen seni sevmez evladım böyle yaparsan gibi. İçinde vicdan oluşturabilecek bir parça yok. Aslında gerçekten içeride tedirgin edici bir taraf da var hikayede.
Doğru.
Bir yandan da şunu düşünüyorum. Aman Tanrım, hemen çıkarsalar eve bir tane alırım. Şu robot süpürgeler, hepimiz isim veriyoruz. Çok mutluyuz onlarla yaşamaktan.
Hı.
Düşünsene evde yatağını topluyor, çamaşırlarını yıkıyor. Hani böyle bütün evi toparlıyor. <chuckles> Muhteşem bir şey olur.
Ya tabii canım, büyük bir zaman en çok zaten şu an aradığımız şey hani zaman kalır sana. Ama işte neyi ona yaptırıp neyi yaptırmayacağından acaba insanoğlu biraz da tembelleşip aslında yapması gereken ona iyi gelen şeyleri de yapmaktan vazgeçer mi emin değilim. Yani muhteşem bir konfor ama insan da konfor alanından çıktığı zaman gelişen bir yaratık ya, işte konfor alanından çıkmayıp sonrasında gelişen şeyin yapay zeka gelişmeyen tarafında insan olacağı bir gerçeklik de oluşabilir. Çünkü konfor alanından çıkmıyor olacaksın o zaman yani. Oh konforlu gibi ama bir taraftan da şimdi düşünüyorum hani konfor alanı dediğin şey elimde içkimi yudumlayarak hani havuzda flamingomun üstünde <laughs> oturmaksa saatlerce hani o da beni tembelleştirebilir bence, problem yok diye düşünüyorum.
Şöyle bir şey var. Şu anda mesela akıllı kumaşlar üretiliyor. Nanoteknoloji veya akıllı kumaş denilen farklı farklı kısımları var ve onları incelediğin zaman şey var hikayede. Ütü gerektirmiyor, sudan hoşlanmıyor, leke tutmuyor, kirlenmiyor hani. Şimdi bu noktadan bir düşün şeyi.
Hı hı.
Düşünsene artık hani kıyafetini yıkamak zorunda değilsin, ütülemek zorunda değilsin.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya muhteşem bir süreç.
Burada her şeyi düşün. Kendinden düzelen yatağın olsun. Kendinden toplanan dolapların olsun.
Aynen öyle. Aa, ağlayacağım şu an. <laughs> Şu an mutluluktan ağlayacağım.
<chuckles> Sen böyle bir düşün.
Aynen.
Bugün abiye giymek istiyorum krem rengi diye düşün. Dolabın içinden pıt atsın onu.
Çıksın. Aynen öyle. Düşündüğün ve hayal ettiğin şekilde yani.
<coughs>
Yani muhteşem bir şey ve şey takıldı gene gözüme karttaki. Önemli bir olay, değişime neden olacak güçlü bir itiraf diyor ilk kısmında ya. Değişime neden olacak güçlü bir itiraf sence ne diye sorup toparlayalım mı yavaştan?
<chuckles> Biz kaptırdık değil mi yapay zekaya?
<laughs>
Albatros o kadar kafamızı bulandırmış ki konuyu konuşamadık bile farkında.
Aynen öyle.
Böylece suçu hani boş bulunduğumuzda hani dağınık gidiyoruz diye albatroslara atalım. Ufak bir ben araya gireyim.
Tabii tabii doğru söylüyorsun. Direkt sorumluluğu atın.
Bu soruyla sen de karşılaşıyorsun, ben de karşılaşıyorum. Podcastlerimiz bizim kurgu değil. Tümüyle doğaçlama.
<laughs>
Ne konuşulacak? <chuckles> Hiçbir fikrimiz olmuyor birbirimizin hakkında da önceden konuşulmuş bir şey olmuyor ve biz bunu yaşarken kendi bilinçaltımızda temas ettiğimiz ve odaklanmamızla da ilgilendiğimiz için aslında biz de öğreniyoruz. Biz de gelişiyoruz. Ya da ben gelişiyorum.
Kesinlikle.
İpek'in haberi yok şu andaki yaptığım konuşmadan. O katılıyor mu bilmiyorum çünkü. İpek.
Duymuyor musun beni? Buradayım ben.
<laughs> Gördüğünüz gibi artık doğaçlamada monolog halinde takılıyorum.
Sesim mi gelmiyor? Sesim gelmiyor mu?
<chuckles> Geliyor, şu anda geliyor canım.
Ha, iyi tamam korktum. <laughs>
<chuckles>
Yani %100 katılıyorum. Evet. Söylediklerin hepsine.
Sen bir şey sormuştun ama ben albatroslar dışında bir şey hatırlamıyorum.
<laughs> Demiştim ki, evet evet.
<laughs>
Demiştim ki şu en son kartta olan kısım değişimle alakalı bir kısım vardı. Bir itiraf. Hemen onu tekrar söyleyeyim. Değişime neden olacak güçlü bir itiraf. Önemli bir olay diyor. Değişime neden olacak güçlü bir itiraf, önemli bir olay. Sence ne? Ne demek istemiş diye bir sormak istedim.
Ay, bence orada çok güzel ve derin bir anlam var. Çünkü biz değişimi seçtiğimiz an kendimizle alakalı korkularımız, işte o sevilmeme, değerli olmama ya da o kötü olarak bile gözükse bir şeyi orada tutuyorsak bunun altında kendimizle alakalı yüzleşmemiz gereken şeyler var. Ve ancak kendimizin karanlık yüzünü kendimize itiraf edersek ilerleyebiliriz.
Doğru.
Ve bu işte kolay değil.
O zaman kendimizin özünü bulup itiraf etmemiz gerekiyor. Karanlık yanımızda yüzleşmek lazım.
Aynen, karanlık yüzümüzü görmemiz gerekiyor. Nasıl diyeyim? Daha naif biri olmaya çalışıyorsak kendi içimizdeki sertlikleri, pürüzleri bulacağız. İtiraflar belki de bu.
Bence de kapıları açıp vereceğimiz bir değişim zamanındayız. Ona ben de %100 katılıyorum. Yani ve artık şey gibi bu. Yani çok heyecanlandırıyor ve hakikaten böyle bir beklentiyle oturmuş bekliyorum yani. Beklemiyorum.
Albatroslar geliyor o zaman.
<laughs> Geliyorlar. Geldilersen gelecekleri kadar. Bir içeriye gelip yanımıza oturmadıkları kaldı. Bir dahaki de kayda alacaktık yani neredeyse.
<laughs> Görüntülerini göndeririz.
Evet.
Alfred Hitchcock herhalde zamanında podcast çekmeye kalktı. Ondan sonra Kuşlar filmini yaptı diye düşünüyorum.
<laughs> Olabilir. <laughs> Mümkündür yani, inanırım.
<laughs>
Kuşlar filmi de mümkündür artık. Biz de yaşamadık demeyeceğiz Kuşlar filmini. O zaman hazır son dakikaları iken Çarşamba günü biz kaydımızı yayınlamak üzere.
Evet, çarşambayı bitirmeden biz podcast'imizi bitiriyoruz şu anda.
Azimliyiz, süperiz. <laughs> O zaman şimdi herkese
<laughs> Görüşmek dileğiyle.
hadi bay bay.
Bay bay.